Merhaba dostlar. Bugün sizinle bu yaptığımız tacın tak çıkart şapkalı taca parti şapkası yapacağız. Yine tak çıkart yapmayı düşünüyorum. Değişik değişik kullanılabilir. Bunun için iki farklı renkli ip kullanacağım. Ben beyaz ve sarı renk kullanacağım. İçini doldurmak için boncuk elyafım var. Tığım 1.7 kullanıyorum. Bu şekilde ben ana renk olarak beyaz kullanacağım. Tacımın alt kısmıyla uyumlu olarak kenar kısımlarında da sarı renk kullanacağım. Bir de üstüne bunu pomponu yapıştıracağım. Hazır bulunan pompon. Ama siz örerek de yapabilirsiniz tabii ki. Küçük bir küre şeklinde. Evet, şimdi hemen başlamadan önce şunu söyleyeyim bir de. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Evet, şimdi hemen bir başlangıç olarak sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızı yapıp sabitledim. Parmağımdan çıkarttım. Şimdi sihirli halkamın içerisine 8 tane sık iğne yapacağım. Sihirli halkamın arasından geçirdim, çıkarttım. İkisini birlikte toplayarak sık iğnemi yaptım birinciye. Sihirli halkamın arasından çıkarttım. İkisini birlikte topladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen şurada küçük ipimi çekiyorum. Evet, ilk yaptığım sık iğneden kaydırmamı yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çektim. Diğer sıraya geçiyorum. İsterseniz burada yer belirleyici kullanabilirsiniz başlangıçta. Ama bir tane zincir çekince belli oluyor. Şimdi kaydırma yaptım yuvaya. Bir tane yaptım. Yanındakine çift yapıyorum. Yani bir tek bir çift yapacağız. 3, 4, yanındakine 5, 6, 7, 8, 9, 10 tek. Son yuvamız 11, 12. 12 tane sık iğneye çıktı. İlk yaptığımız sık iğneden kaydırmamı yapıyorum. Şimdi 3. sıraya geçiyorum. 3. sırada her bir yuvaya birer tane yapacağım. Yani 12 tane sık iğnemizi tekrar ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 sık iğneyi yaptık 3. sıramızda. Şimdi 4. sıramıza geçiyoruz. 4. sırada 2 tane tek, bir tane çift yapıyoruz. 1, 2. 3. yuvamıza çift yaptık. 4, 5, 6, 7, 8 aynı yuvaya. 9, 10, 11, 12 aynı yuvaya. 13, 14, 15, 16 aynı yuvaya. Evet, toplamda 16 tane sık iğnemiz oldu bu sırada da. Şimdi 5. sıramıza geçiyoruz. 5. sırada yine eksiltme artırma yapmadan her bir yuvaya birer tane yapacağız. Yani 16 tane sık iğneyi öreceğiz. Aralarda çizgi yapacağız. Çizgiyi sarı renkli yapacağım. İsterseniz 3 renkli de yapabilirsiniz. Dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Evet, 16 sık iğnemi her bir yuvaya yaptım. Şimdi 6. sıradayım. 3 tane tek, bir tane çift yapacağım şimdi de. 1, 2, 3, 4, 5 aynı yuvaya. 6, 7, 8, 9, 10 aynı yuvaya. 11, 12, 13, 14, 15 aynı yuvaya. 16, 17, 18, 19, 20 aynı yuvaya. Evet, toplamda 20 tane oldu. 6. sıramı bitirdim. 7. sıradayım. 7. sırada her bir yuvaya birer tane yapıyoruz. Yani yine 20 tane sık iğnemizi yapacağız. Siz tacınızı da farklı renkli yaparsınız. Mesela kaplarsınız. O zaman şapkayı istediğiniz renklerde yaparsınız uyumlu olarak.
Ama beyaz yaptığınızda, tak çıkar yaptığınızda birçok renk hani beyazda güzel durduğu için aralarına az bir şey beyaz koyduğunuzda bir tacı farklı farklı kullanabilirsiniz. Evet, şimdi diğer sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 8. sıramız 4 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Evet, 4 tane artırma yapmış olduk. 24 sık iğnemiz oluştu. 9. sırayı her bir yuvaya birer tane yaparak örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Evet, şimdi renk değişimi yapacağız. Şu son kaydırmamızı yapmıyoruz. Diğer rengini aldım. Hemen şuradan tığımı geçiriyorum. İlk yaptığım sık iğneden ipimin kaydırmasını sarı ile yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen ilk sık iğneme kaydırma yaptığımız sık iğneye sık iğnemizi yapıyoruz. Sarı ipimizi alttan yürüterek 5 tane tek yapacağım şimdi de. 3, 4, 5. 5 tane tek yaptıktan sonra bir çift yapıyoruz. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
1 2 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 2 tane yaptım. İlk yaptığım sık iğneyi geçiriyorum. Sarıyı bıraktım. Şimdi beyazla kaydırmamı yapıyorum. Sarıyı sıkıladım. Bir tane zincir çekiyorum. Her bir yuvaya birer tane yapacağız. Ben bunu kamera arkasında örüp geliyorum. Şimdi tekrar bu sıramızı beyazla öreceğiz. 28 tane yapmıştık. Burada da 1, 2, 3 tane tek, bir tane çift. Bu sıramızı bu şekilde bitirelim. Evet, şimdi diğer sıramıza geldik. Renk değişimimizi tekrar yapıyoruz. Sarı renge geçiriyoruz. Ve her bir yuvaya birer tane yapacağız. Toplamda 32 tane sık iğnemiz var. Bunu da kamera arkasında örüp geliyorum. Evet, bir sıra daha öreceğiz sarıdan. Şimdi 14. sıradayım. 7 tane tek, bir tane çift yapacağım burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şimdi de çift yapıyoruz. Ben bir kapıya bakayım. Evet, şimdi diğer sıraya geçtik. Yine beyaz renge geçiyorum. 2 sıra sarı ördükten sonra her bir yuvaya birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Şimdi 16. sıraya geçiyoruz. 4 tane tek, bir tane çift yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve çift. Evet, burayı da örüp geliyorum. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Yani 17. sıraya 2, 3, 3 tane zincir çektim. Başını doladım. Bulunduğum yuvaya battım. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine geçiyorum. Her bir yuvaya ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, şimdi sarı renge geçiyoruz. Ben beyaz ipimi de koparttım. Sarı ipimi de koparttım. Şimdi bitirdiğim yerden her bir ikili trabzanın üzerine sık iğne yaparak bu sırayla da parti şapkamızı bitiriyoruz. Yani üst kısmını bitiriyoruz.
Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, şapkamız bitti. Ben pomponu da yapıştırdım. Şimdi iç kısmına boncuk elyaf dolduracağız ama şu kısmını kapatmamız gerekiyor. Bunun için hemen sihirli halka yapıyoruz. Normalde şey yapıyordum ama bu sefer ikili trabzan yapacağım. İkili trabzanlarla daha hızlı bir şekilde kapatabiliriz. 1, 2, 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ikili trabzan yaptım, sıktım. Şimdi her bir yuvaya ikişer tane yapacağım. Yine ikili trabzan olarak devam edeceğim. 3 zincir çektim. Kaydırma yaptım yuvaya. 2 tane, yanındakine 2 tane. Toplamda 16'ya çıkacağız. Çok sayılara da takılmayın. Önemli olan alt tarafını kapatmamız. Sık iğne çok emek gerektiriyor gerçekten, göz yoruyor. Bu aralarda ben biraz fazlaca yormuşum gözümü. Bunun için böyle yapıyorum. <clears throat> Göz migreni var dedi doktor. Aranızda göz migreni duyan var mı? Varsa mesajlara yazın yorum kısmına. <clears throat> Evet, ilk yaptım. İkili trabzandan kaydırmamı yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şimdi bir tek bir çift olarak devam edeceğim bu sırada da. Ölçerek gideceğiz. Sonra bir de tak çıkart kısmını yapacağız.
Arada mesela böyle içe doğru kıvrıldığını falan düşünürseniz biraz daha fazla artırma yapabilirsiniz. Ördüğünüz ipten ipe de değişir büyüklük olarak da. Ben koton ip kullanıyorum. Daha kalın kullanırsanız daha büyük olur. İnce iple yaparsanız da daha küçük bir şapka elde edersiniz. Evet, şimdi ben bu sıraları şey yapayım, kendim tamamlayayım. Şöyle çevireyim. Bir sıra daha yapacağım. Ondan sonrasında bitecek zaten. Sonra dikiş kısmına geçeceğiz. Evet. Bitmiş hali bu şekilde. Şimdi şöyle göstereyim. Çok fazla doldurmuyoruz içine, yoksa aşağıya doğru bombelenir. Şimdi bunu bitirdik. Zaten şu son sıra hariç diğerlerini göstermiştim. Ortasından iki sıra tekrar örüyoruz. Şu tak çıkart kısmını yapabilmek için. Ondan sonrasında kenar kısmından diğer ön tarafa da çıkarak diktim. Şöyle tam ortada isterseniz kullanabilirsiniz, ister de yan tarafta. Evet, bir diğer şapkamız, bir parti şapkamız bu şekilde istediğinizde değiştirerek kıyafetlerine göre çocukların kullanabilirsiniz. Evet dostlar, bir tokamızın daha sonuna geldik. Başka bir tokada videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.